Öncelikle herkese merhaba. Bu benim ilk YouTube videom. Yani YouTube'a başladım. İlk önce ben kendimi tanıtayım. Ben hafızım. Aynı zamanda bu yıl üniversite sınavına girdim. Liseden bu yıl mezun olacağım. Sizinle beraber tercih sonuçlarımıza, yani tercih sonuçlarıma beraber bakacağız. Şöyle bir şey, ben tercih kılavuzuma bakmadım. Yani tercih kılavuzuna bakmadan bir tercih yaptım. İlk tercihim bu şekilde oldu. Yani ek tercihlere kaldım. Öyle. Şu anda tabletimin şifresini hatırlamıyorum. Bakıyorum. Kaçtı? Tamam, açtım. Diyette olduğum için incirli ve yulaflı yoğurt yiyorum. Şu an ÖSYM yani yoğunluk olduğu için giremedim. Bu arada ben 23 yaşındayım. 7 Ocak 2000 doğumluyum. Oğlak Burcu'yum. Yükselenim terazi. Bakım videoları çekiyorum Instagram'da. Makyaj videoları çekiyorum. Aslında ben mimarlık istiyordum. Mimarlık şöyle bir şey, sayısal puanım hesaplanmadı benim. Sonuçlarım, yani sayısal puanım yoktu. Şu an ÖSYM'nin sayfasına giriyorum. Şu an saat geç olduğu için tahminimce yani girebilirim diye düşünüyorum.
Şu an ÖSYM sayfasına girdim. Tercih sonuçlarıma gireceğim. Yani yerleştirilme. Tercih sonuçlarım yerleştirilmedi mi? Yerleştirilmedi mi? Şu an ona giriyorum. Yani nereleri yazdığımı söyleyeyim ve şöyle bir şey, puanımı da açıklayayım ben. Çünkü puanım gerçekten düşük. Şöyle bir şey, benim ilk üniversite sınavına girişim. Hem ilk üniversite sınavına girişim olduğu için hem de puanım düşük olduğu için böyle bilmiyorum, tercih kılavuzuna bakmadım. Aslında bakmam lazım. Bakıp da tercih yapmam lazım ama ben tercih kılavuzuna bakmadım ilk tercihte. Çünkü bu benim ilk üniversite sınavımdı. Ama olmadı büyük ihtimalle ama bilmiyorum, bakacağız yani. Yani gelebilir, gelmeyebilir. Ben bilmiyorum yani. Belli olmuyordur yani, bilemiyorum. Böyle bakalım bir yere yerleştirilmiş miyim? Ayrıca ben size puanımla <laughs> tercih ettiğim yerleri de şey yapacağım, göstereceğim. Yani evet, puanım çok düşük. <clears throat> Belki şey diyenleriniz olacak, hani bu kadar düşük puanla neden bu bölümleri ve bu üniversiteleri yazdım. Yani şöyle bir şey, ben hani bilmiyorum. Yani ilk olduğu için benim için. Bir de şöyle bir şey, tercih kılavuzuna da tamamen notum da zaten hani nasıl desem puanım düşük geldiği için de biraz da o yüzden tercih kılavuzuna bakmadım, moral bozukluğundan dolayı. Ama bakmam gerekiyordu. <laughs> Şu an yani kaldığımı düşünüyorum. Yani ortada kaldığımı düşünüyorum. Ya da mezuna da kalmış olabilirim, bilemiyorum. Ama belki bir ihtimal yerleştirilmiş de olabilirim. Bakalım yerleştirilmiş. Şu an birazcık bekleyelim. Açılıyor.
Umarım yerleştirmişimdir. Yerleştirmediysem gerçekten karalar bağlayacağım ve çok üzülürüm. Gerçekten çok üzülürüm. Şu an açıldı ekran. Bakıyorum. Acaba nasıl şu an yani tercih sonuçlarım ne durumda bakalım. Yerleştirildim mi? Şu an bakıyorum. Tercihlerim. Bir dakika, tercihlerime değil sonuçlarıma bakacağım. Sonuçlarıma girdim. Burada kaç tane sonucum var? KPSS var. YKS sonuçları var. İlk başta istiyorsanız ben size YKS sonuçlarımı göstereyim. Ben ekrana tutayım. Yine sizin için bu tarafa bir yere koyacağım. Bu şekilde benim sayısal puanım yok. Ortada yok yani. Dünyada sayısal puanım yok. TYT puanım var. AYT olarak da sözelle eşit ağırlık hesaplanmış. Ben zaten mimarlık sayısal olduğu için, mimarlık istediğim için o puana ihtiyacım vardı ama yok. Olsun. Bu şekilde. Yani büyük ihtimalle bu yıl mezuna kaldığımı düşünüyorum ama yine de ben tercih yapıyorum. Yani ilk tercihte tercih kılavuzuna bakmadım. Yani biraz <laughs> bayağı yüksek bölümler yazdım. Yani tercih kılavuzuna bakmadığım için yüksek bölümler yazdım. Ama zaten yani kendi puanım bölümlerini de yazsam bilmiyorum, belki gelebilir de büyük ihtimalle yine gelmez diye düşünüyorum. Çünkü puanım gerçekten kötü yani bence. Şu anda bir sivilce çıkmış. Galiba stresten çıktı sivilce. Şu an ekranların açılmasını bekliyorum. Galiba açıldı. Şu an bakıyorum arkadaşlar. Şimdi ben sonuçların açılmasını bekliyordum. Bir dakika. Yükseköğretim Kurumları sınavı yerleştirme sonuçları. Bugün ayın 19'u, 19 Ağustos Cumartesi akşamı şu an, yani gece oldu daha doğrusu. Yani geceye doğru gidiyoruz. Şu an herhalde yani zorluyorum, bakalım.
Şu an sonuçlara girmeye çalışıyorum. Tıkladım bakalım <laughs> ne çıkacak. Ama bir dakika. Arkadaşlar ben şöyle bir şey. Yani tercih kılavuzuna bakmadım ki baksaydım bile bu puanla yerleştireceğimi düşünmüyorum ki gördünüz yani. Şimdi ben evet yerleştirilmemişim. Ama şöyle ki bu benim ilk üniversite sınavına girişim ve tercih kılavuzunun ne olduğunu, yani ona bakarak yapıldığını falan ilk defa öğreniyorum. Galiba bu ek tercihte bunu, yani tercih kılavuzuna bakacağım. Ama şu an bakmadığım için yani bakmadığım için böyle bir şey oldu. Yerleşmedim yani. Baksaydım da puanım kötü olduğu için yerleşir miydim bilemiyorum. Ama size ben tercih kılavuzumu göstereyim bir de. Sinirlerim bozuyor. Gerçekten sinirlerim kıpraşıyor. Başka hiçbir şey diyemiyorum. Neyse. <clears throat> YKS tercihleri görüntülüyorum şu an. Bakın arkadaşlar tercih ettiğim yerler. Puanım düşük ve tercih ettiğim yerlere bakın. Bir dakika açılıyor şu an. Allah aşkına tercih ettiğim yerlere bakın ya. Ben şöyle gösteriyorum ama şuraya da koyacağım. Gerçekten yani bakmam gerekiyormuş. Onu öğrendim şu an. Yani bakmam gerektiğini öğrendim. Yani bu üniversitelerin birine yerleşemezdim tabii ki de o puanla. Şöyle bir şey yani gördünüz. Şu an paylaştım yani gördünüz. Yani ben sayısal puanım hesaplanmayınca şey yaptım. İç ağırlıktan seçtim. İç mimarlık ve çevre tasarımı. O da gelmemiş. Yani sorun değil artık ek tercihlere kaldım. Zaten bu yıl puanım gerçekten kötü olduğu için 100 kere de söylüyorum. Kötü olduğu için yani mezuna kaldım bu yıl zaten. Öyle. Bu şekilde. Başka ne unuttum? Ben Yozgatlıyım bu arada ama doğma büyüme İstanbulluyuz yani. Doğma büyüme İstanbul. <laughs> Instagram'dan da beni takip edebilirsiniz. Twitter hesabım da var. Twitter'dan da takip edebilirsiniz.
Twitter'dan da takip edebilirsiniz aynı zamanda. Ben şimdi gideceğim, birazcık ağlayacağım. <laughs> Güldüğüme bakmayın, <laughs> gerçekten ağlayacağım. Çünkü moralim gerçekten bozuk yani. Ama tercih kılavuzuna bakmadığım halde moralim bozuluyor. Bakıp da yapsaydım moralim bozulmazdı belki, yerleştirilirdim. Ama neyse, bu kadar arkadaşlar. Bu benim ilk videom olsun. Böyle yeni nesil selamlamasıyla <laughs> yani Z kuşağı selamlamasıyla görüşürüz diyorum. Bu benim ilk videom dediğim gibi. Öyle işte. Bakım videolarım geliyor. Bu aralar bakım videoları değil, makyaj videoları çekmek istiyorum. Zaten çok bakım videosu çektim. Bakım videosu yine çekmeye devam edebilirim ama genelde şu an makyaj videosu çekmeye devam edeceğim. Öyle işte arkadaşlar. <clears throat> O zaman görüşürüz. Bilmiyorum izlenir mi izlenmez mi ama bilemiyorum. Şu an moralim aşırı bozuk. Ağlayacağım. Birazcık ağlayabilir miyim ben? Sadece birazcık ağlayacağım. Çok az. Şu an kaynar sular döküldü başıma. Herkes bir yerleri kazanıyor ama ben hiçbir yere yerleşemedim şu an. Kılavuza neden bakmıyorsun? Neden kılavuza bakmıyorsun? Neyse. Bu benim için ilk de tecrübe olmuş oldu. Bir dahaki sefere bakacağımı düşünüyorum arkadaşlar. Öyle.